Biz internet düzenlemesiyle kişilik haklarını, mahremiyetin gizliliğini koruma altına alıyoruz. Bir ses kaydının, bir görüntü kaydının engellenmesi beş gün alıyordu arkadaşlar. Beş gün. Eğer siz buna beş gün ses çıkarmazsanız, beş gün buna müdahale etmezseniz bunun Türkiye'de duymayanı kalır mıydı? Şimdi yapılan ne? Biz diyoruz ki hemen buna T İ B müdahale eder. Mahkeme karar verinceye kadar kişilik hakları zaten zedeleniyordu. Mahremiyetin gizliliği ihlal ediliyordu. İtibar suikastı yapılıyordu değerli kardeşlerim. İşte burada Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı şikayetleri anında değerlendirecek, erişimi engelleyecek ve ardından mahkeme kararını bekleyecek. Hiç kimse fişlenmeyecek. Hiç kimsenin internetteki verileri depolanmayacak. Bu çok önemli bir şey. Hiç kimsenin özgürlüğü ihlal edilmeyecek. Bakın değerli arkadaşlarım, biz göreve geldiğimizde Türkiye'de geniş bant internet abonesi sayısı neydi biliyor musunuz? yirmi bin. yirmi bin. Şu anda ne? otuz dört milyonu aştı ya. yirmi bin nerede? otuz dört milyon nerede? İnternete karşı olan bir iktidar böyle bir imkanı, böyle bir zemini hazırlar mı? Biz bunu hazırladık. Ama bunu ne Batılı biliyor, ne ülkemizdeki bu konularla ilgilenmeyen çevreler biliyor. Bakın yirmi binden otuz dört milyona bizim dönemimizde internet ağı genişledi. Biz bütün okullara internet erişimi sağladık. Aynı şeyi yüksek öğrenim yurtlarına ücretsiz internet erişimi sağladık. Çocuklarımızın internetle eğitim almasının altyapısını biz hazırladık. Biz. Bize kimse bu konuda ders veremez. Bu işi yapan biziz. Bu adımları atan biziz. Bu yatırımları yapan biziz. Şu ana kadar çocuklarımıza altmış üç bin tablet bilgisayar dağıttık. Şimdi önümüzdeki haftalarda altı yüz bini aşkın tablet bilgisayarı dağıtıyoruz. Bütün hazırlıklar tamam. İnşallah törenle bunların dağıtımını yapacağız. Şimdi bu hafta bu altı yüz binlik paketin yüz bin bilgisayarını inşallah dağıtıyoruz. Önümüzdeki bir ay içinde de altı yüz yetmiş beş bin tablet bilgisayarı inşallah çocuklarımıza dağıtmış olacağız. Allah aşkına internetin karşısında olsak, özgürlüklerin karşısında olsak bunları yapar mıyız? Ama her şeyi herkesin görmesi lazım. Şu anda sadece Türkiye'de değil, başta Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere dünyanın hemen her ülkesinde, bakın bunun altını çiziyorum.
Siber zorbalık adı verilen çok ciddi bir sorun var. İnternette görüntüleri çekilip yayınlanan, bundan dolayı intihar edenler var. Bundan dolayı cinayet işleyenler var. Başta Avrupa Birliği ve A B D olmak üzere birçok ülkede internetle ilgili düzenlemeler var. Daha yakın zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz Twitter üzerinde Amerika'yı yerle bir edeceğiz diye şaka yollu mesaj atan iki İrlandalı geceyi cezaevinde geçirdiler. Ardından da hemen sınır dışı edildiler. İnternet üzerinden dolandırılanlar var. İnternet üzerinden tacize uğrayan çocuklar var. Her türlü ahlaksızlığın, edepsizliğin, dolandırıcılığın fırsat kolladığı, siber zorbaların cirit attığı bir internet dünyası var. Her ülkede de bu saldırılara karşı alınmış tedbirler var. Türkiye'de siber zorbalığın bir türü de işte kaset siyasetidir. Biz yeni düzenleme ile buna karşı mücadele veriyoruz.